Herkese selamlar. Sabah Ankara'dan yola çıktık. Muğla'ya doğru ilerliyoruz ve Denizli'nin Şirin Tavas ilçesine geldik. Burası hemen e, Tavas'ın biraz içerisinde bir mahalle. E, biz şimdi geri dönüyoruz aslında, bir yere baktık. Oradan geri dönüyoruz. E, kameramı açma sebebimse şu sağlı sollu e, bağların içerisinde çok şirin bir mahallesi var. Tavas da zaten ilçe merkezi küçük. E, burada bir Gazi İlkokulu, Cumhuriyet dönemi bir yapısı gördüm. Onu göstereceğim size ve Tavas'ta birkaç tane e, yemek deneyeceğim yer olacak. Onları paylaşmaya çalışacağım. E, kitap sayfasında yemeğin ne işi var diye bazı arkadaşlar soruyor ama e, hakkımda kısmına bakarsanız biraz da damak tadı, biraz kitap, e, biraz yol hikayeleri demiştim ve ben yol hikayelerini mesleğim dolayısıyla da çokça seviyorum. Şimdi e, bu hemen e, Tavas'ın ana caddesine doğru ilerliyoruz ama dediğim gibi burayı ben çok beğendim. O yüzden kameramı buradan açtım. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet, Bağlar mevkisinden biz Tavas'a devam ediyoruz. Arada kameramı açıyorum ki size de bu güzellikleri göstereyim. Hem de yolu buraya düşecek olanlarda bir merak olsun. Belki de buralı olanlar, burayı daha önce bilenlere de yine yeniden görme fırsatı olur. Hemen sol tarafta iki bin on sekiz yılında açılmış bir mesire alanı var. Denizli Büyükşehir Belediyesi Tavas Mesirelik alanıymış. Şurada bir spor salonu görüyoruz. Kapalı yüzme havuzu yapmışlar Tavas için. Ve Gazi İlkokulu. Burada sanırım bir durup çekeceğim sizler için. Bu yüzme havuzunun tam karşısında şu Gazi İlkokulu yazıyor ve e, girişinde de Gazi İlk Mektebi yazıyor. Burayı gerçekten e, göstermek istiyorum. Şimdi tarihiyle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. İçeride belki yardımcı olurlar. Sanırım şu anda da aktif olarak ilkokul zaten. Böyle göstermek istiyorum. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yaptırılmış sanırım burası. Vali Halit Bey'in nimetleriyle yapılmıştır diyor girişinde. Hemen böyle yol kenarında Kızılcabölük'le Tavas arasında. Çok etkileyici. Ben burayı ayrıca çekeceğim. Şimdi bu videoyu bölmek istemiyorum. Çünkü burası başlı başına bin dokuz yüz otuz iki yılında yapılmış tarihi bir ilkokul çıktı ve şu anda hala Tavas ilçesindeki faaliyette olan üç ilkokuldan birisiymiş. Burası için ayrı bir video paylaşımı yapacağım. Ben buradan yola devam ediyorum.
Bu solda görmüş olduğunuz taştan denedik biz. E, güveç ve pideci buranın eskilerinden. E, onu farklı bir videoda paylaşacağım. Biz asıl gideceğimiz e, mekanlara doğru devam ediyoruz. Tavas'ın ilçe merkezine geldik. Böyle ufak bir yer burası. E, birkaç mahallesi de e, Kızılcabölük gibi biraz dışında kalıyor. üç beş kilometre dışında kalıyor. Şimdi tam meydanda bir pideciyi seçeceğiz e, artık Google yardımıyla. Birkaç tane tavsiye verildi bize ama e, en ünlüsü Elmalı pide. Onu daha önce denediğimiz için denemiyoruz. Bu sefer farklı bir pideci deneyeceğiz. Bu Baloğlu pide de çok ünlü ama yeni tadilat restorasyon yapmış, restore etmiş içini, güzelleştirmiş. Hani bize daha karakteristik, daha yöre halkının gittiği bir yeri e, tercih etmek istedik. Onun için bu meydanda uygun bir yerde arabayı park edip yolumuza devam edeceğiz. Sürekli açıp kapatıyorum ama ana caddesindeyiz şimdi. Meydandan şu karşı bu sokağın, bu caddenin sonu e, Muğla yoluna çıkıyor. İlçede, merkezde en azından e, tarihi yapı pek fazla yok. Biraz önceki Gazi İlkokulu işlerinde en iyilerindendi. Camiler var ama niteliklerini tamamen yitirmişler. Ancak yakın e, çevresinde Ege bölgesi olması hasebiyle oldukça fazla antik kent var. Onları ben açıklamalar kısmına koyacağım. E, belki ileride çekerim ama şu anda bu videonun konusu olmadıkları için sadece açıklamalar kısmında bulunacaklar. Buraya da şöyle bir Atatürk'ün doğduğu evi, Bandırma vapurunu resmetmişler. Böyle minyatürünü koymuşlar. Hemen e, meydanında böyle Atatürk anıtı, kaymakamlık, jandarma, belediyenin olduğu meydandayız. Bu meydanda böyle ara sokaklarda yer aramayın. Hemen karşısında böyle ücretsiz otopark var. Oranın da konumunu paylaşacağım. En azından boşuna ara sokaklarda otopark aramamış olursunuz. Bu videonun ilk, bizim günümüzün ikinci yeri Yörem Kelekçioğlu Kardeşler Pide Kebap Göveç Izgara. Burası için de güzel yorumlar okudum. O yüzden tamamen tesadüfen ilk kez deneyeceğim. Ee, tandır da varmış, Adana kebap falan demiş ama biz buranın özel pidelerinden deneyeceğiz. Bu içli dışlının başlangıç aşaması.
Sen tam yaparken çağır ama.
Biz burada şimdi şöyle odun ateşinde şöyle görüyorsunuz ekşi mayalı bir e, hamur kullanıyorlar.
Odun ateşinden pişiriyor.
Ve kara fırın böyle gördüğünüz gibi içinde güveci yaptıkları, sundukları yer de var. Böyle odun ateşi ve ekşi maya olması tabii farklı bir hale büründürüyor. Tavasında pidesinin ünü bundan kaynaklanıyormuş.
Tabii bu fırından sadece böyle pideler çıkmıyor. Çok güzel Tavas göveci kuzu etinden çıkıyor ve şu gördüğünüz kuzu kelleleri çıkıyor.
Süt kuzu.
Süt kuzusu ve şu anda Mayıs ayının son haftasındayız. Bunların ne kadar lezzetli olabileceğini tahmin ediyor olmanız lazım. Hemen bu sol tarafta, fırının solunda bu yapılıyor.
Bu tandır. Tandır.
Tandırı, fırının tandır kısmı. Sağda pide yapılırken ayrı bir yerinde ise böyle e, kuzu eti, güveç eti de bu tandır kısmında yapılıyor.
Süt kuzu. Bu ön kol.
Bu da tandır eti meşhur, e, Denizli'nin tandırı da.
Heh. Ön kolun altı. Böbrek yatağı.
Böbrek yatağı böyle bu şekilde tandır da burada yapılıyor.
Burada bekleme fırını bu. Şöyle.
Evet, bu da meşhur Tavas güveci.
Kuzu eti sadece.
Sırf kuzu eti.
Başka bir şey yok.
Sosunda ne var?
Yok yok. Sadece toz biber. Başka bir şey yok.
Sadece toz biber ve kaç saat bekliyor bu?
İki saatte bir şey bu.
iki saatte pişiyor bu şekilde. Ondan sonra gün içerisinde de o fırının içindeki e, tasların içerisine sıcacık konarak servis ediliyor. Bizim de pideler başlıyor yavaş yavaş.
Herkese başarılar.
Evet, özellikle ustamıza başarılar. İlk kez deneyeceğiz. Bu arada Tavas'ın ilçe merkezinde bakalım nasıl bir lezzet olacak. Bu çökelek peynirimiz.
Yarısını yumurtalı peynirli, yarısını kıymalı, kaşar,
Bunu yumurtalı yapacağız. Bu tereyağımız. Bu da kıymalımızın domatesli, biberli enfes harcı.
harcı. Harç.
Şöyle bir porsiyon biz karışık isteyeceğiz. Yarım yarım yapacaklar. Rica ettik çünkü çok fazla gelir. Çünkü devamında da içli dışlı dedikleri o tatlı tahanlı pidesini yiyeceğiz, deneyeceğiz. Tatlı niyetine. Kaç dakikada pişiyor?
Yaklaşık altı yüz saniye.
altı yüz saniye mi?
Evet.
Pide.
Evet.
altı yüz saniye, evet. Hesap makinesi kullanmamıza gerek yok. on dakika kadar bekleyeceğiz demektir. Çökelekliye başladık. Yarısı çökelekli böyle. Diğer yarısı kıyma olacak. Çökeleğin üstüne de yumurta mı koyuyorsunuz?
Yumurta.
Evet.
Eski usul bu yaptığımız. Buraya has.
Kaç yıllık burası bu arada?
Bizim üçüncü kuşak elli beş yıl müşteri.
elli beş yıl.
Hı.
Her gün açık mı?
Her gün açık.
Her gün kaçla kaç arası?
Onda başlıyor. Akşam sekiz dokuz servis malzemeye bağlı.
Akşam on, akşam sekiz dokuz, sabah on'la akşam sekiz dokuza kadar dendi. Ve elli beş yıllık bir yer burası. Bence Muğla yolunun ana yolda vakit kaybedeceğinize girin buraya hemen. Ben aşağıda konumu da paylaşacağım buranın.
altı yüz altmış ay on gündür faaliyetteyiz.
altı yüz altmış ay on gündür diyor ustamız. Bunu da sene hesabı yapacaksınız artık sizler.
Pidemizin son hali. Bir tarafı çökelek yumurta, diğer tarafı da sade kıyma. Kaşar tercihi de alabiliyorsunuz ama biz eski usul, anam babam usulü kıymalı istedik. Bu birinci pidemiz. Bir tane de farklı bir pide de içeride. Farklı bir müşterinin pidesi. Onun da yapımına devam ediliyor.
Durdurursan bir şey anlatacağım.
Bir tane de kıymalı kaşarlı çıktı böyle. Bu ne ya? Üstüne
Tarin.
Pidelik ya.
pidelik yağ.
Pidelik ya.
Bu pide ne kadar mesela? Bunun fiyatı. En son söyleyeceğiz de yine.
Tamam.
Yanına da bir tereyağı şöyle.
Teki karışık kırk. Kıymalı kaşar.
Karışık kırk. Bu kıymalı kaşarlı kırk.
Ha, kıymalı kaşar.
Pideler yapılmaya devam ediyor. Şimdi tahinli, ünlü, içli dışlı. Bunda tahin var.
İçinde pekmez, tereyağı.
Pekmez, tereyağı.
Üstüne çıktıktan sonra bal, ceviz, kaymak isterseniz kaymak.
Of.
Şimdi seninkini yaparız şimdi.
Bu şu anda evet bizimkisi.
Tahinle pekmez daha önceden karışıyor. Pekmez çok az.
Hı hı.
Yani e, bu kaba bir kapak kadar. Hani bir çay kaşığı, şey, bir tatlı kaşığı kadar geliyor.
Anladım.
Fazlası yakar. Fırın alevli olduğu için sürekli ısı yüksek olduğu için.
Hı hı. Evet, bu da altı yüz saniyede hazır oluyor.
Yok, bu bin iki yüz saniye.
bin iki yüz saniye mi?
Evet.
Yoğrulacak, en az yirmi dakika bekleyecek. Yumuşaması lazım.
Oo, evet. O zaman yirmi dakika.
Tahanla hamur özdeşleşiyor.
O zaman yemeğe başlarken bunu söyleyin. Yemek bitene kadar ancak hazır olur. Yani yemeği yedikten sonra tatlı niyetini isterseniz bir yirmi dakika daha beklersiniz. Güncel fiyatlar da burada. İçeride pideler devam ediyor. Şöyle tahinin biraz harladılar ateşi de. Bu tahinli çıkıp farklı işlemlere de girecek. Arkada da kıymalı peynirli pişmeye devam ediyor. Bir çeviriyoruz bunu. Bir yumurta daha kırdık üstüne. İçeriye yolluyoruz yeniden.
Sevmediğin biri var mı?
Sevmediğim biri burada yok. Var da burada değil.
Bak, onu düşünerek şuraya koparıyorsun.
Evet. Tamam.
Adamın ümüğünü sıkıp gibi sıkıyorsun.
Allah. Bitti bu kadar. Yanık ayranla birlikte. Eyvallah. Pide çıkıyor.
Yayını geçiyor.
Evet. Bu bir porsiyon mu şimdi? Bize şey mi yaptın, torpil mi? Bu bir, biri bu kadar.
Sen çift istedin ya. Uzattık biraz daha, biraz daha şöyle oldu. Hani çift karışmasın diye.
Anladım.
Karışık oldu. Yani bizim pideler gramaj olarak büyüktür. Tavas pidesi. Köy çökeli, lor. Şöyle burası da ortası karışık oldu.
Evet, bu en sonunda tereyağıyla bitiriyorsun işi.
dört gram üzerine tereyağı koy, pat pat.
Tamamdır. Eline sağlık. Evet, pidemiz geldi. Biz böyle bir karışık pide istedik. Ee, çökelekli, kaşarlı da var ama burada biz buraya has olan çökelekli ve yumurtalı istedik ve kıymalı istedik. Arkasından da serviste böyle taze Fethiye domatesi, kale biberi, e, soğan yine fırında yapıyorlar ve acı biberler var. Bu şekilde sunum yapılıyor ve e, kırk liradan başlıyor fiyatları. E, birazdan da tahinli geldiği zaman onu göstereceğim ama şu e, yanık koyun yoğurdundan yapılmış olan ayran muhteşem. Zafer hani buralarda çok ünlü ama hiç Zafer gazozla falan vakit kaybetmeyin. Direkt bu açık ayran buluyorsanız yanık e, sütlense de mutlaka bunu deneyin. Tahinli'de de yine devam edeceğiz. Şimdi tahininin yapılışı. Tahinli pişiyor. Ve pidemizin çıkışı. Üst, altı hamur, ekşi hamur, üstü de tahin. Şimdi bunu süsleyeceğiz.
Kesin.
Evet, üstüne bal geliyor şimdi. Ya torpil olsun diye çok fazla koyma ki yürüyemeyecek hale getirdim bize kıymalı pidenle zaten.
Az yemeyelim dedim. Şöyle.
Bu ne balı?
Fethiye'den geldi.
Fethiye'de şey çam balı diye mi?
Çam, çam.
Çam balı. Hemen üstüne cevizi bağlar.
Bu bağlarda yetişen, bağlarda yetişen. Yağlı cevizdir bu.
Yağlı ceviz.
Eski.
İsteğe bağlı kaymak.
İsteğe bağlı. Ondan az alalım. Tamam, bir de evet, o da bize yetti. Eline sağlık usta. Evet. En sonda bu ünlü içli dışı tahinli denen şeyi kaymaklı cevizli aldık böyle. Bunu tabii böyle siz biraz yarısını görüyorsunuz ama bunun böyle bu şeklinde elli lira ve dediğim gibi ilk sipariş anında yem-, pideleri sipariş ettiğinizde bunu söylemelisiniz ki yemek sonuna yetişsin. Yaklaşık yirmi dakikada yapılıyor bu. E, kaymak isteğe bağlı. Çok lezzetli bir şey. Yani tahin sevenler için. İçli dışlı denmesinin sebebi de hamur önce bir tahinle karıştırılıp, pekmez ve tahinle karıştırılıp yeniden hamur haline getiriliyor ve yeniden, e, açılıyor. O yüzden içli dışlı deniyor. E, iki, üç, dört kişiye kadar bu, e, anca şey olur yani. Tek başınıza yiyebileceğiniz bir şey değil diye düşünüyorum. Biz en küçüğünü istediğimiz halde bir de bunun dublesi varmış. E, Yörem Pide'de, e, veya herhangi bir Tavas pidecisine girdiğinizde bunu da denemenizi tavsiye ediyorum size. Evet, bitirdik burayı. Şurada bir şey var.
Estantane var.
Enstantane.
Şimdi bu terazi Türk milleti adaletlidir.
Evet.
Bu boyunduruktur, eski boyunduruk. Türk milleti emir altına girmez.
Evet.
Vatan için kanını verir.
Evet.
Bayrağın kırmızısı.
Hı hı.
Akı da anlaktır. Yani her zaman her yerde Türk milleti saygıyla dünyada söz ettirilir.
Bu, bu, bunu da böyle resmetmiş bu Yörem e, pide.
Evet. Ara sıra uyandırmak için de çan çalınır Türk milletini dünyaya.
A- arada uy- uyansın, gaflet uykusundan uyansın diye. Çok teşekkürler usta. Elinize sağlık.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Bu yöremden çıktık. Hemen bu yanında tarihi bir cami var. Ben burada kapatacağım. Çok uzadı çünkü. Ee, aç kapı aç kapı oldu biraz ama umarım e, beğeneceğiniz bir video olmuştur. Burası tarihi niteliğini yitirmiş bir cami. İsmine de bakacağız şimdi. Ee, kötü restorasyonla e, niteliği gitmiş ama buranın eski camilerindenmiş. Burayı da sizinle paylaşmak istedim. Başladığımız yerden kapatıyoruz dediğim gibi. Beni izleme ve dinleme nezaketinde bulunduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Denizli Tavas ilçesinden herkese selamlar.